Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün burada arabalarım var. Bazıları Hot Wheels ama çoğu Hot Wheels. Bakalım bunlardan en çok hangisi buradaki çizgiyi geçecek bakalım. İlk arabamızla başlayalım. Buradan bir araba geldi. Bu arabanın direksiyonu buradan sağ tarafta olduğu için genelde biliyorsunuz Türk arabalarında sol tarafta olur ama bu yurt dışı arabası belli ki. Çünkü sağ tarafta. Bakalım. Bu geçemedi yani. Çok geçemedi. Az oldu da az kalmıştı. İkinci arabamıza geçelim. Bu da bir Amerikan polisi. Hemen bakalım. Bu biraz daha öne gitti. Bir iki tık daha gitseydi kazanabilecekti galiba. Bu da bir araba Hot Wheels yine bu. Bu olmadı sanırım. Bir dakika, bir daha deneyelim. Bu da bu kadar gitti. Yani hiç olmadı demek. Ha, bu da bir Türk polisi. Burada polis yazıyor. İngilizce'de polis demek. Dördüncü polisimiz de buraya geldi. Şu an en geride olan bir Hot Wheels araba vardı. Onun camları böyle maviydi şuradaki yani. Bakalım, tamam, evet. Bu da bir böyle gri araba. Ama içinde televizyon olan arabalar değil yani. Onlar biraz daha uzun oluyor. Hemen bakalım. Bu da gitti gidebildiği kadar. Ben heyecanlandım. Direkt şu arabayı alıyorum. Bu da en son aldığımız araba. Markası Volvo. Böyle. Tamam. Bu da güzel gitti. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımıza abone olun yani. Ücretsiz para almıyoruz yani sizden. Hemen bakalım. Bu da düz geldi böyle. Şimdi bir Jeep. Bu Ford'a benziyor. Hemen hop. Burada bir kaza oldu şu an. İki araba birbirine girdi. Ve bu da Ford'a benziyor. Bayağı güzel bir araba. Rüzgarlığı falan. Böyle hemen deneyelim onu da. Hop.
Şimdi buraya bunda. Bu da bordan bir araba. Kenarında bir yazı yazıyor. 442. Ben bu yüksek rakamları bayağı bir öğrenmiştim ama şimdi bunu şey yapamadığım için, tam bilmediğim için bunu söyleyemedim. Hemen çaklatalım. Oo. Şu an en önde olan arabamız Amerikan polisi. Ve bir Audi R8. Bu da gitti. Şimdi evet. Böyle bir araba. Burada markası yazıyor ama Yokohama. Yokohama. Evet, Yokohama yazıyor. Oo, çok güzel bir atlayış yaptı. Şuradaki beyaz araba. Bakın buradaki. Bakalım. Şu ana kadar hiç çizgi geçen olmadı. Bir Chevrolet. Şimdi de bir kırmızı bir araç. Bunun markasına Coiles herhalde. Böyle İngilizce falan bir şeyler yazıyor markalarda. Şimdi çok güzel bir Vosvos. Bu arabayı çok seviyorum. Çok güzel bir Vosvos. Mavi, çok rengi de çok güzel. Hemen fırlatalım. Çok iyi bir atlayış yaptı. Şimdi bir Ferrari. Mavi Ferrari. Koltukları da kırmızı. Çok iyi. Rüzgarlığı da var. Hemen bunu da fırlattık ve bu çok hani etkiye yaramadı. Bu da bir asker arabası. Tank gibi bir şey. Uuu, burada çok iyi bir şey oldu. Bunu en son bitince videonun sonunda göstereceğim zaten. Böyle şöyle bir göstereceğim nasıl bir hal aldı. Bu da bir otobüs. Pop art. Pop art yazıyor. Pop ayrı, art ayrı. Bakalım. Bu da güzel, güzel gitti. Şimdi elimde çok iyi bir Jeep var. Bu Jeep yarışta bile gider. En iyisi söyleyeyim mi arkadaşlar size? Jeep hem daha iyi çıkar hem de yarışlarda belki kazanabilir. Ama bu buraya sığmadığı için sanırım bunu yapamayacağız.
Maalesef bu girmiyor bu alana çünkü tekerlekleri büyük olduğu için. Evet, tamam, bir Brezilya polisi. Bu Brezilya polisi değil sanırım. O Brezilya polisi olmayabilir ama Brezilya polisine benziyor. Tamam, bunu da fırlatalım şöyle. Bu da orada bir şekil aldı yani. Şu taraflar çok iyi oldu ya. Ve şimdi bir traktör. Böyle. Bakalım. Bu sanırım bu kazanabilir arkadaşlar. Bakalım. Bu da mı sığmıyor? Bakalım bir. Belki sığar. Yok, bu da sığmıyor arkadaşlar. Maalesef iki arabamız, bir jip, bir de traktörümüz çalışmıyor, olmuyor yani, buraya sığmıyor. Hemen arabamızı şey yapalım. Yeşil bir araba. Böyle bir dağ arabasına benziyor işte. Güzel bir araba. Hemen basıyorum. Bu da gittiği kadar gitti. Şimdi evet, bunu yılbaşında babam bana almıştı, yılbaşında. Babam almıştı. Böyle. Bu 52 numara. Hemen. Oo. Yalnız şuralara bayağı bir araba gitti. Şimdi bu kamyon. Eskimiş bir kamyon. Böyle biraz soyulmuş gibi. Ama biraz soyuldu yani. Bu da olmadı. Şimdi bu arabanın bir özelliği var. Hemen göstereyim. Bu araba yeşil kaplı. Şimdi bir dakika. Bazı kişilerde bu araba olabilir. Şöyle ucundan tutalım. Böyle. Kabuğu da burada. Önce bir bunu takalım. Takalım sonra yapalım. Sonra sade kabuğuyla yapalım. İki çeşit araba. Evet. Bu kazanabilir. Bu olmadı. Evet, olmadı. Şuradaki şeyi çekmeyi unutmuşum. Uf. Burada kapı çıktı arkadaşlar. Kapı çıktı. Şimdi yok, bunu böyle olduğu yere koyalım. Şimdi kabını tek yarıştıralım. Uuu, kabı kazanıyor. Kabı, bakın kabı burada. Kabı kazanır, kabı kazanabileceği belliydi. Çünkü bayağı bir hafif olduğu için hafifleri mesela daha uzağa atabiliyor. Şimdi bir yarış arabası. Çok güzel. Oo. Şunu da bastık şunu. 5 2 5 gibi numara işte bir tane. Evet.
Burada bir tane arabamız var. Bu arabamızın burası açılıyor. Böyle. Bu uzağa gidebilir yani. Bu da kazanabilir. Hafif olduğu için. Şimdi bir tane serçe. İki tane serçemiz vardı. Biri burada. Bakın. Biri de şu an yarıştırıyoruz. Hemen basalım. Ve bir araba daha yarış arabası. Markasını bilmiyorum. Bu da kazanabilir yani. Şanslı gibi görünüyor. Ama dediğimiz gibi olmadı. Çok çok şey geriye gitti. Yok. Şu an en ileride olan kabı şey o yeşil kaplı. Evet. Bu da bir gitti. Böyle bu attığımız Chevrolet'te. Bu da bir güzel bir yaz arabası. Çok gerçi bunları yazın şey yaparız. Yaza giderken kullanabiliriz. Çok güzel bir araba. Şimdi böyle bir araba. Çok çok güzel bir araba ya. Arkadaş bu neydi o? Hot Wheels markalı arabalar da bayağı iyi oluyor. Mesela bu. Niye ben Hot Wheels'ları beğeniyorum? Çünkü hem demir hem de hiçbir şey olmuyor. Mesela bu Hot Wheels değil ama yine de demir. Bu çek bırakmış bir arada. Bakalım bu arada. Çek bırak yapıp da mı bir yapsak ya? Bir öyle yapalım. Olmadı. Evet, böyle deneyelim. Bu da sanırım sığmıyor. Sığmıyor. Şimdi burada bir arabamız var. Siyah. Siyah kaplı. Bunun böyle alçak olduğuna bakmayın. Bunun modeli böyle. Evet. Uf, şurada çok iyi bir şey oldu. Şimdi böyle bir araba. Bu son arabamız. Evet. Bunu da yaptık. Ve şimdi hemen bir göstereyim yarış alanı size. Böyle. Böyle bir yarış alanı. Burada bir tane arabamız kazandı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bay bay.